Vurmayın. Oğlum dur.
Acıdı mı? Ananı sikeyim.
Dur, nereye vurdun?
Oğlum mikrofon kaldı.
Ne oluyor?
Mikrofon. Mikrofon saçımda kaldı.
Ben dondurma yer misin?
Kaos.
Oğlum kablo girdi. Kanka o şey.
Dur dur dur. Kopacak kopacak.
Hadi güzel enerjiyle gir bakalım.
Herkese selam arkadaşlar. Benekli Ayhansız ilk videoma hoş geldiniz.
Bravo. Bu arada ben şurada bir tane gördüm beni. Aa şurada yok mu benim?
Bugün idam mahkumlarının son yemeklerini yiyeceğiz. Hikayelerini dinleyeceğiz. Neden idam edildiklerini
Falan filan. Ama çok garip bir olay. Aslında trajik bir olayken son bir istek haklarında istediklerini yiyebilirsiniz hakkım bu. Öyle bir şey.
Böyle bir hak tanınıyormuş.
Neden başka bir hak vermiyorlar? Belki yemek yemek istemeyen olur, başka bir ihtiyacı olan olur.
Mesela son bir ne olabilir?
Mesela
Mesela
Masaj yaptırmak ister. Son kere masaj yaptırmak istiyorum der.
son bir masaj olabilir.
Hani anladın mı?
son bir masaj.
Yani aynen, ne bileyim.
Masaj olabilir. Son bir masaj yani ölmeden.
Yüzmek ister.
<laughs> Allah Allah.
İster.
Yüzmek son.
Ben bir şey isterim de söyleyemem.
Yemek.
Ben de birçok şey isteyebilirim, evet.
Neyse.
Belki yemek istemeyen de vardır bu arada. Ben bir tık biliyorum neler geleceğini.
Bu ha olabilir.
Onları da konuşacağız.
Çok iyi.
Pekala.
Bize hikayelerinden Berfu Hocam bahsedecek. Berfucuğum bu arada çok güzelsin.
Her zaman gibi Berfucuğum.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Hazır mıyız?
Hazırım.
Hazıruk.
Evet.
Bana lazımdı.
Ha baba bu o değil ama. Ya.
Anahtarları yok bu arada.
Kerem'de bu arada kelepçe koleksiyonu var.
Öyle mi?
Evet, bir valizi var, içinde sadece dışından gelen kelepçeler var.
Kelepçeler.
O zaman Berfu Hocam sende yük.
Başlıyoruz. Hazır mısın? Bu arada başlamadan söylüyorum. Hemen Mert Efe TV'nin kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve önceki videoları da izlemeyi unutmayalım.
Bravo. Çok temizdi.
Teşekkür ettik.
Evet. Başlayabilir miyim?
Hay hay.
Oh yavaş. <laughs>
İlk mahkumumuz Teresa Lewis, 41 yaşında, Virginialı, cinayet, soygun ve komplodan zehirli iğne ile idama mahkum edilmiş.
Evet. Bravo.
Bu bir kadın.
Ha. Kadın mı?
Evet.
Kadına benzemiyor hiç ya.
Teresa.
Allah Allah, kadınmış.
Berfu sen yeterince konuya hakim misin? Kadın olduğundan eminiz.
Sen söyledin ya. <laughs>
<laughs> Kadındır ya. Teresa diye erkek mi olur? Ben söyledim.
Bence de saçma.
Ya, kadındır.
Ha bu senin düşüncen mi yoksa?
Bu benim düşüncem.
Bakma.
Bilmiyorum hani belki cinsiyet de değiştirmiş olabilir ama bayağı da bir erkeksi duruyor yani.
Adı da Teresa.
Abi yani cinayet işlemiş, ne yapmış, bir sürü soygun moygun.
Soygun, cinayet.
Soygun, cinayet ve komplodan zehirli iğne ile idam edilmiş.
Komplo var bir de.
Komplo var.
41 yaşına sığdırmış hepsini.
Evet, hepsini 41
Ki bunlar bizim bildiğimiz, bilmediğimiz, yakalanmayan kim bilir ne suçları vardır.
var.
Bu hanımefendi ya da beyefendi, cinsiyeti belli,
Bilmediğimiz.
Bilmediğimiz.
cinsiyetine emin olamadığımız kişi ne istemiş son yemeğinde?
Ne istemiş biliyor musun? Kızarmış tavuk, tereyağlı bezelye,
Kızarmış tavuk olur.
Tereyağı.
elmalı pasta ve Doktor Pepper.
Damak tadı da kötü.
Abi o Dr. Pepper mıdır nedir? Ben onu hiç bilmiyorum.
Türkiye'de zaten satılan bir şey değil bu. Ama Mert Efe Günaydın ve RND House prodüksiyonu bunu getirtti.
Abi onu gördüm ben az evvel, çok şaşırdım. Ben çünkü hiç hayatımda hiç görmediğim şeyleri Mert Efe'nin kanalında görmeye başladım.
Ne gördün mesela? Hiç görmedim.
Şu benekli Ayhan.
Yani Dr. Pepper getirdik.
Bakalım, en çok onu merak ediyorum.
O zaman gelsin mu?
Gelsin.
Gelsin.
Şimdi ben bunu hayatımda içmedim bu arada.
Şimdi sen de mi içmedin?
Ben de içmedim. Çok merak ettim.
Ben de hiç içmedim.
Ben de içmedim.
Güzel böyle ağızdan ağza.
Kaça aldın bunu merak ediyorum.
100 liraya geldi.
Ne diyorsun?
Bir kutu kolaya 100 lira mı verdin?
Evet.
Abi ben gerçekten abone olmamıştım sana henüz ama olacağım.
Şu an mı oldu? Çok teşekkür ederim.
Şu an oldum.
Yani zevksiz bence.
Yani bezelye yemeğidir bu, böyle bezelye mi? Ya da adam çok bezelye hastası da olmuş olabilir. Yani bezelyeye çok düşkün.
Sen ne yerdin peki? Hani bunu beğenmedin ya.
Aa, çok iyi soru.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Dönerci Serkan.
<laughs>
Ben herhalde ama lahmacun yerdim ama böyle çıtır çıtır.
Lahmacun.
Hani beğenmeyip geri gönderip baba çıtır istiyoruz son koyayım bu.
Baba
<laughs> Son.
<laughs> son, arayıp değil mi? Hani son dedik ya, hani lütfen.
Senin?
Siz ne yerdiniz?
Ben düşünmek istiyorum. Bunu ilk tur cevap
Patates.
Sen bunu düşün, videonun ilerleyen dakikaları sen.
vermek istemiyorum. Evet. Evet.
Ben dönerci Serkan. Yani döner. Bayramoğlu olur, dönerci Serkan olur.
<laughs>
Hani yoksa yakınlarda paşa döner bile okey yani.
Ama her türlü döner diyorsun.
Döner abi.
Peki. Peki.
Döner, döner hayatımın her anında yiyebilirim. Bazen şey sorular oluyor ya. Hayatın sonuna kadar ne yersin?
Ha, öyle sorular oluyor ya, aynen.
Ha. Hayatın sonuna kadar yiyecek misin? Ne yersin?
Ha, ama şey mesela şey diyorlar. Hiç para vermeyeceksin ama hep de onu yiyeceksin falan.
Aynen.
Böyle bir salak salak sorular var ya.
Döner. Döner.
Patates.
Bir de şey var. Mesela 1 milyon dolara şununla yatar mısın falan. Öyle salak sorular var. Bunlar başka video.
Yok oğlum sana öyle şeyler açık.
Hayır hayır, bana şöyle diyor mesela, bir erkek söylüyor mesela, çirkin ya da bir siyasi karakter.
Ha. Ha. Ne kadar para?
Diyor ki mesela 1 milyon dolar verseler.
Aa. Al işte.
Bak daha sonunu duymadan yapan var.
Sonunda.
Çok iyi.
Bazen o da 1 milyon dolara ben de yaparım.
2 milyoner olmak ister. Yalan oldu. 1 milyona ne olacak ki 1 milyon olsa?
İzlenmiyor, o yüzden izlenmiyor.
Kazandın.
Sen onu yap 100 bin dolar.
Üstüne kredi çekip falan anca ev alabiliyorsun falan.
Kızartılmış tavuk zaten benim bu hayatta en sevdiğim şeylerden bir tanesidir. O yüzden Teresa Hanım ya da Bey'i tebrik ediyorum.
Kişisi. <laughs> Teresta kişisine teşekkür ediyoruz. Cinsiyet etme.
Ya bak soğuk bile üzmüyor. Öyle bir şey bu.
Bir sos ister ama değil mi yani?
Yani bir sos tabii olur
Ya
Acılı mayonez.
ama.
sos tercih etmemesi üzmüş.
Evet, sos tercih etmemiş mesela.
Ya acılı mayonez varsa
Bak <laughs> diyebilirim.
Bak istekler artıyor.
artıyor abi. Günün sonunda taklaya geliyorsun yani.
Ölüyorsun.
Yani bir saat sonra yoksun.
<laughs> Taklaya geliyorsun. Adam infaz ediliyor. Taklaya mı geliyor?
Taklaya geliyor.
Ha, asıl merak ettiğimiz şey burada.
Evet.
Evet, kuru kuruya gitmiyor.
Güzel bir menü bence. Bak tatlısını da istemiş. Hani hepsinden azar azar demiş. Bir de kırsınlıkta üstüne bir de şey istemiş.
Ya tabii tabii.
Hani aksın.
Aksine boğazda kalmış. Aa, acılı mayonez geldi sevgili Riyaz.
Acılı mayonez geldi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Terasa kişisine son kıyamız olsun. Acılı mayonezde menüye biz eklemiş olduk. Ben bunu açma şerefini sana veriyorum.
Ne yiyorsun?
Ha, şaka kovası gibi değil mi?
Kalkalım.
Burada gülüyor ortalık. <laughs>
O zaman açıyorum. Bakalım Doktor Pepper nasıl açılıyor?
Nasıl açılıyor?
Farklı olabilir. Abi hoş geldin de.
Sen videoya girmek istiyor herhalde.
Ay.
Farklı hiç normal şifalara benzemiyor.
Normal açılmıyor. Aa.
Bak görüyor musun?
Nasıl?
Sıra dışı.
Aa, bir garip kokuyor.
Teşekkür ederim bebeğim. Bunu bana uzattığını ve Mert Efe'nin aldığını anla gördük zaten.
Gerçekten müsaadenizle.
Bilmiyorum, garip kokuyor.
Aa, hiç kola gibi kokmuyor lan bu. Bu kola mı oğlum?
Oğlum bu ne lan? Bu bozuk.
Berfu abla bir baksana. Bu bozuk mu?
Oğlum bu bozuk lan. <coughs> İlaç gibi oğlum bu.
Oğlum bu bildiğin öksürük şurubu la. Seni yemiş olabilirler mi etrafında Dr. Pepper yazıp? Dr. Pepper.
Karışık aromalı gazlı içecek. Karışık olduğuna yemin edebilirim.
Çok karışık.
Var.
Limon, tarçın, zencefil, kiraz diyor. Ya bunları İngilizce yazıyor ve ben Türkçe okuyorum size.
Abi yani bırak. Helal olsun sana.
<laughs>
Bırak ben bunu ölmeden önce yemeyi gündelik hayatımda da içmem.
Gündelik hayatında içmezsin.
Belki bir anısı var.
Belki de Dr. Pepper odur yani. Belli mi olur?
Bilemiyoruz da.
Ay.
Ay çok korktum.
Ben de bunu beklemiyordum. Berfi baçı. Aman. Hadi ikinci ya.
İkiye geçelim ya.
<laughs>
Şimdi bunu çok seveceksiniz.
Ne diyorsun?
Bravo.
Ne diyorsun?
Evet. Nasıl okunuyor? Hangi abimizi?
Angel Neves Niaz.
Angel.
Angel Angel. Angel News Diaz.
Angela Neves.
Şimdi bu
Diz.
Diaz.
İngilizce değil bunun adı.
Niaz.
O yüzden hani Angel değildir muhtemelen bence.
Evet.
Angel Neves Diaz bence.
Angel Nieves Diaz.
Evet. 55 yaşında Floridalı, cinayet, silahlı soygun ve adam kaçırma suçlarından zehirli iğne ile idama mahkum edildi.
Evet.
Bu da iğne.
Amerika'da iğne ama.
Hayır şey de var.
Elektrik sandalye.
Elektrikli sandalye.
İğne ama temiz.
Tabii canım öyle bir şey olacaksa yine ne konuşuyoruz ya?
Evet.
Çatallarınızı almayın çünkü bu beyefendiciğim hiçbir yemeği istememiş.
Al işte.
Yemek yemeyi reddetmiş.
Ne diyorsun ya?
Bu yüzden tüm mahkumlara verilen kumanyadan kendisine verilmiş ama onu da yememiş.
Allah Allah.
E tamam, sen de bir gün Zeynep ablanın yaptığı yemekten getir, biz yine yemeyelim.
Yani Zeynep ablanın yaptığı yemeğin hepsini yemiş.
Ben de olsam ben de yemem. Bak bu arada adama katılıyorum lan, birazdan öleceksin.
Değil mi yani?
Ne yiyeceksin ki?
Ay.
Bu yok mu yani? Kim yemem? Su da mı içmem? Vay arkadaş.
Evet, diğer
Babama benziyor ya.
Ana! Hüseyin abiye benziyor harbiden.
52 yaşında Illinois'li, tecavüz ve 33 kişiyi öldürmekten zehirli iğne ile idama mahkum.
Göt.
33 kişi de yani.
Ne yemiş bu? Bunda yiyecek bir tip var.
Bu yemiş.
Yemiştir.
Bu 12 adet karides.
12.
Bravo.
Aynen.
Rakam.
Rezalet.
KFC'den bir kova.
Kova direkt markalı bu arada istemiş.
Evet.
Galiba babam.
Patates kızartması ve çilek istemiş. Fakat KFC istemesinin bir sebebi var.
Ne o?
Yakalanmadan önce 3 KFC restoranında yönetici olarak çalışmış.
Ay paşam ya.
Bu arada KFC söyledim fakat kova olarak getirmediler. Rica etmeme rağmen.
Gerçekten burada 12 tane mi var sayarım.
Evet, say.
Saylan.
Say.
Karides mi bu?
Hı.
1, 2, 3, 10, 11, 12 adet var abi.
Bravo.
Ben
Ben böyle bir şey görmedim. Önün böyle bir yarsana, onu böyle bir gözüksün ya.
Aa, ekmeğini yiyebilir miyim?
Ya bunun o kadar tavuk var, şey var.
Ama bunun bisküvisi çok güzel.
Ekmeği diyor ya.
Ben çok seviyorum. Evet.
Şimdi nasıl bir psikolojiyle tavuk, karides?
Bunu istiyor.
Bu bayağı şey ya. Ben en çok ne seviyorum? KFC yerim. Karides olsa iyi olur. Çilek de kırar.
Bak.
Ama şimdi KFC'de patatessiz olmaz.
Patatesler yetebilir.
Ben bu arada karar verdim. Ben nereden söylerdim biliyor musun? Benim eski evimin orada bir burger vardı. Yaklaşık böyle 2,5 saatte falan getiriyordu. Ben kesin oradan söylerdim. Hani ne kadar uzun uzarsa o kadar iyi baba yani.
Uzarsa.
Hani yemek önemli değil, yaşadığım zamanı arttırma açısından. Belki de o yüzden hani mesela Kaliforniya'daki KFC çok geç getiriyorsa biliyor, çalışmış, 3 kere çalışmış olabilir.
Biliyor bir de çalışmış daha önce.
Peki o durumda 2 saat fazla yaşasan eline ne geçecek?
İnsan içgüdüsü.
Karides ya bir tane kardeşim.
Ben karideste benim zaten hiç aram yok ama çilek bir tadına bakarım. O da kimdi o?
John abi.
John abinin hatırına. Yani Hüseyin abiye benzeyen John'a.
Çilekler güzel.
Çileği nereden aldıysak?
Şimdi sıradaki mahkumumuz Ricky Ray Rector. Kendisi 42 yaşında.
42 güzel yaş.
Arkansaslı. İki kişiyi öldürmekten abimiz
Hiç bilmiyorum.
Abi.
Abimiz.
et, kızarmış tavuk, vişneli gazoz ve cevizli tart istemiş. Fakat tatlıyı yememiş ve gardiyana sonraya bıraktım demiş.
Fakat Allah Allah. Hayda bak gider ayak.
Ha.
<laughs> Çok iyi.
Gider ayak. Çok iyi, helal. Ben vişneli ilk defa gazlı bir şey görüyorum.
Gerçekten ben içtim.
Nasıl ya? Aa güzelmiş.
Güzel güzel.
Bak bunu çok sevdim.
Şimdi ne dedik Berfucuğum?
Bebeğim et yok.
Et. Yok. Ha.
Şimdi et yok.
Neden yok?
Et. Biz de dedik ki bulamadık.
Et pahalı.
Bütçesel sıkıntı, ekonomi.
Ekonomiyiz. <laughs> Yeni bir kanalım.
Tabii
Mesela
Şimdi et alacak değilim ya burada.
tabii.
prodüksiyon.
Bak şimdi.
<laughs> Bak şimdi. Yakalandık.
Çok ben ayar oldum.
Ne oldu?
Bütün bu mahkumlar kızarmış tavuk yiyor ya.
Evet.
Abi sen de çok kızarmış tavuk yiyorsun. Abi bak ben buna bir tutuldum. Bana bir şey geldi yani.
Ben şunun tadını merak ettim. Bu ne Berfu?
Tavuk.
Evet.
O mu?
Ha bu et simülasyonu.
O tavuk.
Eti
Seslendir bana sen ne yapıyorsun diye.
Oha bu güzelmiş lan. Bayağı iyiymiş. Yani bunda da çok şey bir şey yok yani artık.
Bu da orta ya. Evet, bu abininki de
Alıştığımız şeyler bence. Geçebiliriz. Ne diyorsun?
Geçelim.
geçtik bile.
Oy. Diğer mahkumumuz bu abilerimiz.
İkili.
İkili bunlar.
İkili abi.
Evet. Bunlar bu 36 yaş.
Ayhan abi.
<laughs> Yok ya, bence bu 36.
Bence. <laughs>
Ya sen ne dersen inanacağız.
Gel.
Buralara çok takılma Berfu.
Aynen.
<laughs>
36 yaşında Ferdinando Nicola Sacco. <laughs> Sacco.
Sako.
Bravo.
Öteki de, bu da 39 yaşında abimiz. Bebekli Bartolomeo. Massachusetts'te iki cinayet suçlaması ile elektrikli sandalyede idam edilmiş.
Bak işte oldu.
Aa.
Gördün mü?
Evet o da geldi. O da geldi.
O da geldi. Elektrikli sandalye olmaz ya. Ağzının tadını bilen abilere benziyorlar.
Bakalım neler yemişler.
Ne diyorsun?
Bir sıkıntıları var ve yedikleriyle alakalı da bir durum var. Çorba, et, tost ekmeği ve çay istemiş. İdam edildikten sonra vali tarafından yanlış suçlamayla idam edildikleri açıklanıyor.
Hadi buyur.
Al işte ya.
Ve dosya
Göt altına gitmek.
Aa.
hala açık ve kimse bulamamış.
Allah Allah bu bok yoluna gitmişler
İnanamıyorum.
<laughs> Şu an
ya.
Abi Allah'ım ya işte.
Çok üzücü oldu.
Yani yine eti temsilen bir tavuk bizlerle.
Evet, bir tavuk.
Ona çok da yani.
Yani mesela biz Allah korusun da Alper'le bir gün gittik, oradayız. Ya ben et döner istiyorum, adam lahmacun istiyor yani.
Bu işte.
Bir seçenek.
Ama şimdi o konuda sen çok şeysin. Yani şimdi bro ben ama son olarak tavuk, sen benim tavuk sevdiğimi biliyorsun ve bu tavuk dönere ne kadar aşık olduğumu biliyorsun.
Tamam şimdi geldik oradayız. Bro et döner yememiz lazım diyorum ben sana. Tamam.
Yani madem bir şey yiyeceğiz, gel tavuk yiyelim, sen de tavuk ye, ben de tavuk yiyeyim yani şimdi.
Ben etten başka bir şey yiyemiyorum brom, biliyorsun ya.
Tamam da abi tavuk daha ucuz ya, şimdi gider ayak bir de insanlara masraf mı?
Muhtemelen abiler sabah hani erken saatlerde <laughs> değil mi?
Ha, sabaha kadar da içmişler. Hani çorbayla son bir çorba çay tamam şimdi oturdu.
Çorbada.
Aynen mideyi kırsın.
Kırsın ve hadi gidelim.
Yanlışlıkla yani suçum olmadan idam edileceğimi bilsem hiçbir şey yemeyebilirim o an. Daha da üzülürüm.
Tabii canım yani.
Ben sufle yerdim.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Sen zaten sufle yiyorsun
<laughs>
Yanlışlıkla oldu.
her gün. Zaten sufle yerdim diyor.
Vallahi yerdim tahinli hem de.
Ekip uğraştırmak için bambaşka şeyler söylemiş bize. Çay, çorba yapsınlar
Ha, aynen uğraşsın.
Uğraşsın ipneler.
<laughs>
Evet, son mahkumumuza geldik.
Ben solda, sol.
Gülüyor.
Evet abim gülüyor ya.
Abi evet herkes somurtmuş. Bak şunda da bir gülümseme var.
O ikisi aynı.
Ah siktir.
Ronnie Lee Gardner. 49 yaşında, Utah'ta hırsızlık, iki cinayet suçundan kurşuna dizilerek idam edilmiş.
Ah, bu 2010'da falan.
Ve kimsenin canına kast yani değil mi?
Yakın tarih.
Hani hırsızlık yapmış sadece, ben yanlış mı duydum? Ne istemiş bu abi? Psikolojisi nasıl hikmeti?
Bu abim ne istemiş biliyor musunuz?
Bu abin.
Çok şaşıracaksınız. Belki aranızdan bir fanı vardır.
Neyin?
Istakoz kuyruğu,
Yok.
İstakoz kuyruğu falan değil.
<laughs> Ben hiç... Biz bu işi sevmiyoruz Alper'le.
Ben hiç değilim.
O level'a gelemedik level'dan yani.
Ben ya, aynen biz daha yani hamsideyiz yani şu an hani.
et, elmalı
<laughs>
Et olur.
pasta, vanilyalı dondurma ve yemek yerken <laughs> Yüzüklerin Efendisi üçlemesini izlemek istemiş.
Ve
Abi çok iyi ya.
kral hareket.
Adamın
Yüzüklerin Efendisi'ni izlemek istemiş.
Ben, evet.
Üçleme.
bitmez zaman kazanıyor.
Zaman kazanmış.
Seni burger'dan daha yetenekli
Ha.
Siz olsanız ne izlerdiniz?
KFC'den.
Hayat bilgisi.
Alper Rende tabii ki Allah aşkına.
Breaking.
Bravo, güzeldi. Bravo.
Alper Rende mi izlermiş?
Ben benim kanalı baştan aşağı full bir izlerdim. Neler yaptık falan.
Doğru. O güzelmiş.
Mantıklı bu arada.
Ya ben benim kanalı izlemezdim, daha iki video var hemen giderdik yani.
Arka sokakların bütün bölümünü izlerdim diyor. Çok mantıklı.
Asla bitmez. 3 seneden diyor.
Tabii.
Ben armut gibi harbiden kendi kanalımı izlemek isterdim. Sonra iki videodan nakavt olur.
Ki <laughs> son gördüğün insan da Benekli Ayhan.
<laughs> Baba lan. Aynen.
Çok iyi. Ayhan abiye de buradan selamlar. Ha, Yüzüklerin Efendisi. Bir saniye, bu telife girebilir.
Bu beyefendi bir dondurma istedi vanilyalı. Tart istedi. Yine yalandan istakoz kuyruğu.
Bir et istemiş.
Bravo.
Bravo.
Bulamadım. <laughs>
Çok doğru.
Yani Doktor Pepper'ı bulduk ama onun dışındaki hiçbir şeyi de
Bir şey de biliyor musun?
Heh.
bulamadık. Istakoz kuyruğu ne ya?
Bunlar canlı canlılar.
Bana video attı. İstakoz bu arada canlı satılır. Yani alacaksan öldürürler ve verirler. Bana video attı.
Diyorum.
Dedim ki hayır bunu almayalım ben.
Tabii canım, bir de hele ki video için hiç gerek yok.
Dondurmayı ama arada bir kırdın, iyi oldu.
Dondurma kırıldı, iyi de gidiyor. Yani ben şunu gördüm bugün. Bunlar elmalı tarta bayılıyor.
Evet.
Çıtır tavukların köpeği her türlüsünü.
Yüzüklerin Efendisi sevenleri var aralarında.
Hayır, yerken boş boş bakacağına bir şey izleyeyim demiş bence.
Aralarında onlar da var. Çok mantıklı. Keşke hiç kötü insanlar olmasa, hiç de böyle şeyler olmamış olsa.
Yaşamaz.
Bu videonun son sözüydü Alper. Bu video böyle kapanmalıydı. O yüzden ben çok teşekkür ediyorum videoma geldiğin için.
Ben teşekkür ediyorum abi.
Teşekkür etmek istiyorum böyle bir video çektiğin için. Çünkü ben hani biri bana normal hayatımda böyle bir şey sorsa merak ederim. Mesela idam edilen insanlar ne yiyor? Aa ne yiyor derim hani.
Mesela artık yani hiçbir fark olmadığını öğrendik.
Ya hani <laughs> hayır.
<laughs> Normalmiş.
Hayır, o anki psikolojisi hani normal insanlar değil bence bu insanlar. Hani suç işleyen insanların kolay kolay hepsi için demiyorum ama hani mantıklı değil 33 tane insan öldürmek. Hani o yüzden hani ne isteyebilir merak etmiştim.
Psikolojileri biraz.
Onu da görmüş oldum. Teşekkür ediyorum. Burada ben ne istediğimi de söylemedim. Ben de patatesli mantı yanında kola ve salata yemek isterdim.
Ben patatesli mantı diye bir şey mi var?
Aa.
Evet.
Ama var, ben de onu Gizay'dan öğrendim. Varmış.
Mantı dediğin kıymalı olur.
Yedireyim size. Bir gün yedireyim, çok seversiniz.
Özel bir yere mi gideceğiz bunun için?
Ben yapıyorum isterseniz.
Bunu yapan yer yoktur zaten.
Var, hengel diye geçiyor. Bak bunu ezogelin gibi ama şu an anlatmayacağım. Merakta kalsın, videosunu anlatırım. Ezogelin muhabbeti gibi bir derin bir tarihçesi var bunda.
Bravo.
Vay ya.
O zaman ben Ezogel'in hikayesini anlatarak bitirmiyorum bu videoyu.
Yani.
Kapattım. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kerem Kısakol gibi bitireceğim.
Aa! Son mahkumumuz Mert Efe Günaydın.
Evet, sen ne yerdin?
Ben hep döner yerdim. Şimdi iki tane seçenek çıkacak. İsterseniz bana, isterseniz şuna gidersiniz.
İsterseniz bunu seçebilirsiniz. İsterseniz seçebilirsiniz.
İsterseniz de gidip Alper Rende yazarsınız YouTube'a. Ya Alper Rende'nin kanalına gidersiniz. Nasıl?
Böyle mi bitiriyor?
Bye bye. Evet.
Ben bayağıdır Broz'a bakmıyorum, hiç görmemişim. Arkadan da.
Ben temsili olarak
Vurmayın! <laughs>
Hoşçakalın.
Lan dur!
Bye bye.
Oğlum, oğlum, oğlum.
Oğlum dur.
Acıdı mı? Ananı sikeyim.
Dur, nereye vurdun?
Oğlum mikrofon kaldı, mikrofon.
Ne oluyor?
Mikrofon. Mikrofon saçımda kaldı.
Ben dondurma yer misin?
Kaos.
Oğlum kablo girdi, dur.
Kız lan.
Kanka o şey.
O şey mi? Dur dur. Kopacak, kopacak.
Nasıl oldu bunlar ya?
Kesin biraz, kesin biraz.
Ben bu arada Broz'u izliyorum oğlum, manyak mısın ya?
Çıkart, çıkart.